Evet, idrar kaçırmanın birden fazla çeşidi vardır. Normalde biraz önce konuştuğumuz gibi idrarı tutma mekanizmaları çalışmıyorsa ya da ani gelişen durumlarda bu mekanizmalar gerekli reaksiyonları veremiyorsa o zaman idrar kaçırma gerçekleşiyor. İdrar kaçırmanın tiplerinden birisi bizim urgency incontinence, yani acil idrar kaçırma inkontinansı dediğimiz durumdur. Urgency inkontinansı kadınlar sık yaşarlar. Burada tuvalete gitme hissi oluştuktan sonra tuvalete giderken daha tuvalet yolunda kadınlar idrar kaçırmaya başlar. İdrar tutma ile ilgili yukarıya mesaj gönderildiğinde tuvalet ararken çok dolmuş olan idrar torbası beyinden gelen sen gevşe mesajına uyamaz ve kendiliğinden düzensiz kasılmalar başlar ve tuvalete giderken yolda idrar kaçar. Bu tip idrar kaçırma durumlarında idrar kaçıran kişiler mesela alışveriş merkezine gittiğinde ilk önce hemen tuvaletler nerede diye bakar veya tuvaleti olan yerlere gitmeye çalışırlar. Çünkü yolda kaçırırlar. O yüzden çok dolmadan tuvaletlerini yapmak isterler. İdrar kaçırmanın bir başka tipi stres üriner inkontinans dediğimiz, yani stresle karın içi basıncının artmasıyla idrar kaçırmadır. Biraz önce konuştuğumuz idrarı tutma mekanizmasında idrar torbası gevşerken, dışarısı kasılırken idrar kontrolü sağlanır. Ama dolu olan bir idrar torbası varken ve karın içi basıncı arttığı zaman idrar torbasının boynu aşağı doğru kayıyorsa o zaman da mekanizma bozulmakta ve idrar kaçmakta. Biz buna stres inkontinansı diyoruz. Tipik olarak hastalar öksürürken, hapşururken, gülerken, ağır kaldırırken, hatta bazen oturduktan sonra ayağa kalkarken veya bebeklerini kucaklarına alırken bile idrar kaçırdıklarını söylerler. Bu da stres üriner inkontinansı olarak tanımlanır. Bunun haricinde bazen de stres üriner inkontinansı, urgent inkontinans, bunlar birlikte olabilirler. Bunlara da mix üriner inkontinans diyoruz. Ayrıca belinden, mesela omurgasından, omurilikten cerrahi geçirmiş kişiler ya da kaza geçirmiş kişiler, biraz önce söylediğim idrar torbası ile beyin arasındaki iletişim mekanizmaları, yani sinirlerde harabiyet olduysa ya da idrar torbasının kendi kasını uyaran sinirlerde harabiyet olduysa bu sefer kontrol mekanizması hiç çalışmayacaktır. İdrar torbası kendiliğinden dolacak, kendiliğinden boşalacaktır. Bu da overflow inkontinans olarak tanımlanmakta.